Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şehr Ramazan. Ramazan ayı ellezi öyle bir aydır ki unzile fihil Kur'an. Kendisinde Kur'an-ı Kerim indirilmiştir. İndirilen bir aydır. Hüden linnas, insanlara hidayet olduğu halde ve beyinatiminden hüda vel furkan. Furkan cinsinden ve hidayet cinsinden de aşikar deliller olduğu halde. Beyinat da hüda da Kur'an-ı Kerim'in halidir. Hüda ve Furkansa bu beyinatın cinsidir. Şimdi bunu açıklayacağız. Toplu mana verdik. Neden indirilmiştir? Minel levhil mahfuz. Levh-i mahfuz'tan Kur'an-ı Kerim indirilmiştir. La sema dünya. Dünya semasına fi leyletil kadre minhu. Minhu Ramazan ayındaki Kadir gecesinde. Ne oldu halde bu Kur'an-ı Kerim? Hüden, halün haldir. Hidayet oldu halde. Yani hadiye minallaheti. Zalaletten, sapıklıktan hadiyen, doğru yola ulaştırıcı oldu halde. Kimin innas insanlara? Daha ne oldu halde? Ve beyinatin, yani ayatin ve vazahatin, aşikar ayetler olduğu halde bu Kur'an-ı Kerim. Ne cinsinden olan ayetler? Minel hüda hidayet cinsinden ve furkan ve minel furkan ve furkan cinsinden. Şimdi şuraların manasını verdiğimizde bu cinsin ne, ne kastolunduğu daha iyi anlaşılacak. Ayetler, aşikar ayetler ne cinsinden olan? Mimma yehdi ilel hakkı minel ahkamı. Hükümlerden hakka ulaştıran cinsten olan ayetler. Bima yufarku beynel hakkı vel batıl. Batıl ile hakkın arasını ayıran furkan cinsinden olan ayetler. Yani ayet, bey, beyinat. Beyinatın manasını açıklamış oldu burada. Zaten ayatın ve Allah'atın dediğimiz için ayet dememiz de uygun olur. Yani batılla hakkın arasını, hakkın arasını ayıran furkan cinsinden olan aşikar ayetler olduğu halde ve hükümlerden hakka ulaştıran hidayet cinsinden aşikar ayetler olduğu halde Kur'an-ı Kerim'in kendisine indirilmiş olduğu aydır Ramazan. Niye göre toplarız? Yine insanlara hidayet olduğu halde Kur'an-ı Kerim'in kendisine indirilmiş olduğu ay Ramazan'dır. Aydır Ramazan'da diyebiliriz. Buraya geçiyoruz. Femen, şimdi şurada bir ek söyleyelim. Şimdi femen şehide deyince minküm felyasum, minküm şerra felyasum. O Ramazan ayına her kim femen şehide, her kim şahitlik olursa, hazır olursa minküm sizden eşşar Ramazan ayında felyasum, ona oruçlu geçirsin deyince bu femen şehide kaydına hasta, seferde olan herkes girmiş oldu. Halbuki geride Allah taşları aynı şurada olduğu gibi hemen kâne meyallâhu ve lâ sefren fe'iddetun min eyyâmin uhar. Bu kısmın tamamını gerideki ayet-i kerimede geçti. O zaman diyecek ki Musannif Hazretleri sanki bununla şu kısım gerideki için söylüyoruz bunu. Bir önceki ayet-i kerime için söylüyoruz. Sanki onu nesh etmiş gibi bir yanlış anlaşılmaya kapılmasın diye kullar burada Allah bu ayet-i kerimenin aynı kısmını tekrarlamıştır. Yani her kim Ramazan ayına ulaşırsa oruçlu geçirsin ama yine de hasta ve seferde olan kişiye bir ruhsat vardır bu hususta kaza etmek şartıyla iyileştiklerinde.
Femen şeyde her kim şahit olursa hadara hadır olursa minküm sizden eşşehra fi şehri demektir Ramazan ayında. Felyesumhu o ayı oruçlu felyesum tutsun hu ayı yani fi, fi, fi o ayda oruç tutsun demektir. O men kâne her kim de olursa merridan ve la seferin hasta veya seferde olsa fe'iddetun sayılı günler vardır min eyyâmin uhar. Diğer günler diğer günlerden yani kaza fe'iddetun onun üzerine kaza etmesi gereken burada seferde veya hastayken yediğinden dolayı iyileşince ve seferden dönünce mine eyyâmin uhar diğer günlerde tutması gereken üzerine başka sayılı günler vardır. Tekaddeme mitlu şu ve men kâne meridan ve lâ seferin fe'iddetun min eyyâmin uhar gibisi geçti. Ve kurra tekrar olundu burada tekrar niye okundu? Lella yutevehhemu neshuhu bi ta'mimi men şehide. Men şuradaki men şehide fe men şehide men şehide burayı söylüyor. Men şehide kavlinin umumi manasından dolayı sanki şu kısmın geride geçen bu kısmın bir önceki ayet-i kerimede geçen bu kısmın nesh olunduğu yanlış anlaşılmasın diye neshuhu şu kısmın gerideki bu kısmın neshi anlaşılmasın diye bir ta'mim menşede menşede kavlinin umumiliğinden dolayı. Yani şuraya buraya konulmadığını düşünelim. Burada yokmuş gibi. Ve men şey ve men femen şeyde minkum şehra felyasum. Sizden her kim Ramazan ayına ne yaparsa ulaşırsa onu felyasumu onu oruçlu geçirsin dedik. Sonra diğer tarafa geçtik. Ve tükmül yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr dedik. Bu olmadığı zaman sanki acaba bu kime ulaşırsa ulaşsın Allah Teala farz kıldı onu oruç tutması gerekiyor. Halbuki bir önceki ayet-i kerimelerde hasta ve seferliye bir ruhsat vermişti. O zaman bunun o ruhsatı kaldırdı manası anlaşılmasın diye Mevla burada tekrar ettiğini söylüyor Musannif Hazretleri. Yuridullahu bikum, Allah size irade eder el yusra kolaylığı ve la yuridu bikumul usr, size zorluğu irade etmez. Ve liza yani kolaylığı irade edip zorluğu irade etmediğinden dolayı ebaha dersek malum okursak hüve o altındaki hüve Allah'a döner. Allah Teala mübah kıldı lekumul fıtra deriz. Bunu neful neful okuruz. Fıtr size ne okuldu? E ne yaptı? Mübah kıldı. Ve liza kolaylığı irade edip zorluğu irade etmediğinden dolayı übahu dersek meçhul okursak lekumul fıtru fıtr size mübah kılındı deriz o zaman. İkisi de caiz. Nerede? Fil mardı ve seferi, hastalıkta ve seferde. Ve likevni zâlike yani ve likevni zâlike adafı udife aleyhi ve tükmülü. Şu burada söyleyeceğimiz şeyden dolayı ve tükmülü yuridun üzerine atfolunmuştur diyor. Ve likevni zâlike yani Allah Teala kolaylığı irade edip zorluğu irade etmediğinden dolayı fi ma ve likevni zâlike yani Allah Teala'nın zor kolaylığı irade edip zorluğu irade etmesi, etmesi olduğundan dolayı fi manel illeti, illet manasında. Ne için illet manasında? Lil emri bis savmi. Oruç için, yani diğer günlerde o Ramazan'ın orucunu kaza etmesi gerektiği hakkındaki emir, emirin illeti manasında olduğu için Allah'ın kolaylığı irade edip zorluğu irade etmesi, etmesi eydan neydi olduğu gibi seferde ve hastayken iftarı izin vermesinde olduğu gibi. Yani orada da Allah Teala'nın kolaylığı irade etmiş, zorluğu irade etmemiştir kullarına. Ondan sonra orada tutamayan adamın iyileştiği zaman veya seferden döndüğü zaman orucu tutmasını savm ile emretmesi hususunda da Allah Teala'nın kolaylığı irade edip zorluğu irade etmemesi illet olmuştur. Fimanın illeti, illet manasında oldu. Bu ikisinde de şurada hasta hastayken ve seferdeyken iftara izin vermesi ve bu hastalık seferden sonra savmla oruç, oruç tekrar oruçla emretmesi emretmesinde de Allah'ın kolaylığı ve zorluğu, kolaylığı irade edip zorluğu irade etmemesi illet manasında olduğundan dolayı o da fealeyhi yuridullahu bikumul yusra'nın üzerine atfolundu ve litükmilu tamamlayınız. Bit tahfifi ve teşdidi ve litükemmilü diye okunur. Ve litükem ve litükmilu tamamlayınız ve litükemmilü onda da tamamlayınız manası var. Ve litükmilu tamamlayınız ele iddete, yani iddete savme Ramazan, Ramazan ayının orucunun adetini tamamlayınız. Ve tükebbiru ve tek büyütünüz, yüceltiniz Allah Allah Teala'nın inde ikmaliha ona eyyam ma'dudat ha döner. Yani Ramazan ayının orucu iddet adetler geri tek kemale erdiği zaman, tamamladığınız zaman o adedi Ramazan ayının orucunu tekbir alın. Bu zaman bayram namazı içer, ifade etmiş olur bu. Ala ma hadakum. Niçin Allah Teala'nın tekbir yüceltin? Ala ma hadakum. Yani erşadakum li ma'alimi dinihi. Allah dininin alametlerine sizi erşad ettiği için, ulaştırdığı için. Hedakum ala ma hadakum, sizi hidayet ettiği için. Allah Teala dininin alametlerine, yani Ramazan ayını tutmak dinin fazladan bir tanesidir. Ve leallekum böylece teşkuruna şükretmiş olursunuz Allah Allah Teala'na ala zalike. Yani size dinin alametlerini tamamlama nimetine irşad edip hidayet ettiği etmesi üzerine. Ve se'ele cemaatun nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, bir cemaat Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordu. Ekaribun Rabbuna, Rabbimiz yakın mıdır ki fenunacihi, ona sessizce dua edelim, yalvaralım, yakalım. Em ba'idun, veya Uzak mıdır ki fenunadihi sesimizi yükselterek bağıralım, yüksek sesle konuşalım diye sorunca fenezele indi. Ayet-i kerime ve izâ sâleke ibadi ve izâ sâleke sana sorduğu zaman ibadi kullarım anni benden feni muhakkak ki ben karibun çok yakınım minhum onlara bi ilmi ilmimle fe ahbirhum bidâlike fe ahbirhum onlara haber ver bidâlike bu durumu. Yücibu icabet ederim daveti da'i dua edenin davetine duasına. İzâ da'ani İzâ da'a dua ettiği zaman ni bana neyle? Bi inaletihi ma sele. Sele ma o bir şey ki sele istedi onu ona nail ederek. Bi inaletihi onu nail ederek etmekle ma sele. İstediği şeye nail etmekle onun duasına icabet ederim. Böyle olunca felestecibu icabet etsinler li bana yani da, duayı benim davetime bit taati itaat etme bit taati itaat etmekle davetime icabet etsinler. Vel yu'minu iman etsinler bi yani Musannif Hazretleri nasıl açıklamış? Yudavimu alel imane iman üzerine daim olsunlar. Yudavimu devam etsinler. Alel imanı bi bana imanı devam etsinler. Leallehum böylece yerşudune yehtedune hidayet olurlar. Doğru yola ulaşırlar. Rüşt üzere olurlar. Sadakallahul azim. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim azimen ve bi sünnetin nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ettiba'an tamamen kamilen.